İnşaat Mühendisleri Odası'nın elli yedinci kuruluş yılı kutlama gecesine merkezdeki üyelerin yanı sıra ilçelerden de büyük katılım oldu. Geceye Belediye Başkanı İsmail Ok'la Başkan Yardımcısı Yusuf Özenç de katıldı. Oda Başkanı Hikmet Cesur, odamız elli yedi yılı geride bıraktı. Yönetim kurulu adına tüm inşaat mühendislerinin yıl dönümünü kutlarım dedi.
Bu geceyi Aralık ayı yerine Ocak ayında yapmamızın gerekçesi trafik sıkışıklığıydı. Ee, biliyorsunuz yılbaşı, kış dönemi Ocak ayında yapmayı uygun gördük. Ee, gecemizi bu şekilde gerçekleştiriyoruz. İnşaat Mühendisleri Odası Balıkesir Şubesi yirmi altı İnşaat Mühendisleri Odası içerisinde yirmi altı şubemizden bir tanesi. Şube olarak e, uzun bir süredir yapmaya çalıştığımız birçok şey var. Gerçekleştirebildiklerimiz var, gerçekleştiremediklerimiz var.
İnşaat mühendislerinin hep birlikte yemek yiyerek eğlendikleri gecede Belediye Başkanı İsmail Ok kısa bir konuşma yaptı. Daha sonra meslekte kırkıncı ve yirmi beşinci yılını dolduran üyelere plaket verildi.
Hepinize böyle bu kırkıncı yıllara ulaşmayı bütün dostlarınızla birlikte canı gönülden arzu ediyorum. İnşallah sizlerle, dostlarınızla yine daha böyle nice güzel akşamlarda birlikte olmak dileğiyle. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Özellikle ilçelerden gelenlere yeniden yeniden hoş geldiniz diyorum.
İnşaat Mühendisleri Odası'nın bu güzide gecesini kutluyor. Hepinize sağlıklar diliyorum. Mimarlar ve inşaat mühendislerinin kader birliği içerisinde bundan böyle de dostluklarını ve birliklerini sürdürmelerini diliyorum.